Selamünaleyküm. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Şu an ben bu videoyu çekerken bir 4-5 gün kadar var. İnşallah bayramdan önce yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi herhalde bayram yaklaşıyor diye sürekli yorumlarda şey gelmeye başladı. İşte küçükbaş hayvan kokar mı gibi. Bununla alakalı bir videomuz vardı. Geçen sene yapmıştık. Oraya da yine yorumlar gelmeye başladı. Dedim yenisini çekelim bayram gelmeden. Daha önceki videoda biraz daha çok kendi fikirlerimi söylemiştim. Bu videoda şöyle yapalım. Siz de fikirlerinizi söyleyin. Siz de görüşlerinizi belirtin. İşte kokar diyen, kokmaz diyen, tecrübelerini anlatanlar falan olursa bir genel fikir de çıkarmış oluruz diye düşünüyorum. Şimdi benim kendi fikrim, ilk önce onu bir söyleyeyim. Tabii bu damak zevkiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani bir yer değiştirdiğinizde suyu bile bazen kokabiliyor. İşte alıştığınız su, başka bir şehre gidiyorsunuz. Buranın suyu biraz da tadı değişikmiş diyorsunuz. Biraz alışmışlık olabilir. Ama aslında bizim kökenlerimize şöyle baktığımız zaman daha çok biz küçükbaş tüketmişiz. Yani ta ya Orta Asya'dan bu yana bakarsak biz konar göçer toplum olduğumuz için alışık olduğumuz aslında lezzetler daha çok küçükbaş lezzetler. Hatta bunu yöresel yemeklerimize baktığınızda da görebiliyorsunuz. Ben şimdi videonun önce de şöyle bir araştırdım. Ya büyükbaşla alakalı böyle şey bile yok. Nasıl diyeyim? Yöresel tat bile yok. İşte doğuya bakıyorsun, Erzurum'a baktın mesela, cağ kebabı var küçükbaştan. Hemen güneydoğuya iniyorsun, Siirt'e, Bitlis'e, işte büryan var yine küçükbaştan. Ondan sonra Akdeniz'e, Adana tarafına gidiyorsun, Adana kebap küçükbaştan. İç Anadolu'ya geliyorsun, işte Konya fırın kebabı var küçükbaştan. Yine tandır kebabı var çoğu bölgede yapılan küçükbaştan. Yani bu tatlara da baktığınızda zaten genelde böyle nesilden nesile aktarılmış eski yemeklerimize baktığımızda küçükbaş olduğunu görüyoruz ama bunu kaybetmişiz. Şimdi şöyle yine ben Türkiye'deki hayvan varlığına şöyle bir bakmıştık. Bununla alakalı bir videomuz da vardı. Şu an Türkiye'deki kırmızı etin %85'i sığır, %11'i koyun, %4'ü de keçi cinsi. Yani keçi ve koyun cinsi yetiştiriciliği de et bakımından da zaten az. Herhalde bu biraz arz talep dengesine göre de değişiyor. Burada da tüketim bir 40 yıl içerisinde falan çok düşmüş. Geçmiş verileri de inşallah bulabilirsem koyarım ben. Yani Cumhuriyet tarihinden bu yana böyle bir istatistik var. Dünyada bayağı üretici bakımından, koyun keçi varlığı bakımından aslında ilk onlardayız. İlk 5'lere falan girdiğimiz dönemler olmuş. Ama şu 40 yıldır, 30 yıldır özellikle nedense böyle bir büyükbaşa dönüş olmuş. Bu dönüşle beraber de zaten biraz et fiyatlarına da bu yansımış. Yine et tüketimini de biraz düşürmüş. Biraz hayvancılığı da zarar vermiş diye düşünüyorum. Küçükbaşa dönülürse, yani ülkecek aslında buna bir tekrar dönebilirsek et fiyatlarına da zamanla yansıyacağını düşünüyorum. Yani kendi fikirlerim bu yönde. Siz de yine görüşlerinizi, tecrübelerinizi yazabilirsiniz. İşte ilk defa şurada yedik, beğenmedik ya da beğendik tarzı. Genelde beğenmedik yazanların da çoğu ya kötü bir anısı olmuş bir kere ya da hiç denememiş, yiyemem diyor, bir ön yargısı var. Psikolojik olarak aslında bunu farklı bir et yediğini düşünmese bence çok bir koku yaşayacağını da sanmıyorum. Böyle bir kokar diye bir algı var. Ama orada bir farklı bir aroma var. Oraya alışık olmadığı için insan o inekte beklediği, sığırda beklediği lezzeti, aromayı arıyor. Farklı bir aroma gelince de o onu kokuyor gibi düşünüyor diye düşünüyorum. Kendi yorumum bu. Şöyle hayvanı bir toplayalım, devam edeceğim.
Bu videoda çok fikir belirtmeyeceğim demiştim de gene bayağı konuşmuşum. Neyse son olarak şey de söyleyeyim. Şimdi çoğu insan da yiyor, yediğinin farkında değil. Mesela gidiyor bir esnaf lokantasına bir et yemeği yiyor. Genelde küçükbaş kullanıyorlar oralarda. Eti de çok seviyor, yemeği de çok seviyor. Ama küçükbaş yediğinin farkında bile değil. Mesela Adana kebap yiyor. Bir gün bir arkadaşa demiştim ben, o geçtiğimiz videoda da söyledim. İşte küçükbaş kesinlikle yiyemem diyor mesela. Adana kebabı yer misin diyorum. Çok severim diyor. Adana kebap küçükbaştan mesela. Bilmiyor yani Adana kebabın küçükbaşla yapıldığını haberi yok. Yine çoğu yerde yemişizdir, farkında değilizdir. Gidiyorsun mesela bir yerden bir et döner yiyorsun. Dönere küçükbaş takılmış ama dediğim gibi bilmediğiniz için, ya bilmediğimiz için küçükbaş belki de çok tüketiyoruz ama farkında bile değiliz. Bir de şey de var, bazı bölgelerde de bayağı tüketiliyor. İşte bu Antalya tarafında, Çanakkale tarafında falan küçükbaş daha çok tüketiliyor. Oralarda mesela şey duydum, garibime gitmişti. Bizim buralarda yaygın olmadığı için. Bizim buralarda sığır tüketimi yaygındır. Mesela kurbanda diyelim ailede 6 kişi 7 kişi var. Hepsi kurban kesiyor. Hepsi birer koç almış mesela. Öyle kesiyorlar. Bizim buralarda 5-6 kişi aynı aileden kesecekse mutlaka ya kesin büyükbaşa girilir. Büyükbaşa giremeyenler tek kalmışsa falan anca öyle küçükbaş kesilir. Çok fazla küçükbaş kültürü buralarda yok. Ya bizim kendi bölgemizden bahsedeyim. Yine Konya içerisinde vardır küçükbaş tüketen yerler ama bulunduğumuz bölge itibariyle fazla bu kültür yaygın değil. Yine siz de yorumlarda fikirlerinizi söylerseniz seviniriz diyelim. Yine diğer izleyicilerimiz de faydalanırlar. Şöyle hayvanları da göstereyim bir yandan. Oğlaklar yine oyun peşindeler. Biraz beslenme de etkiliyor. Ben bunu Hasan'a da söyledim de bu kokuyla alakalı geçen sene video yapacağım zaman danışmıştım. Besleme de çok etkili demişti. Mesela işte bu slash tarzı, küspe tarzı yiyen hayvan. Ama bu büyükbaş için de aynı. Büyükbaş için de aynı. Hani bunda bir hayvan ayrımı yok da. Besleme de hayvanın etinin lezzetini etkiler dedi. Şöyle hayvanların yediklerini görmeniz için birkaç dakikada arka kameradan şöyle gösterelim. Bir tık yanlarına indim. Çayda su kesilmişti. Geri geldi. Şimdi yine kesildi. Bir haftadır falan yağışlı. Yağışlarla beraber çayda tekrar su doldu. Buralar gerçi sonlarına doğru. Başlarında yine su var hala da. Yavaş yavaş sular kesiliyor. Şu an hava güneşli. Ama burası çok ağaçlık olduğu için şöyle göstereyim. İçerisi gölge. Hayvanlarla burada rahat bir şekilde kalabiliyoruz. Ne oldu? Bu en son çıkardığımız oğlağımız da alıştı artık mı? Artık dışarıdan karnını doyurabiliyor. Bir de buldu mu annesini emiyor. Bu sene benim 2 kurbanlığım var. Ya genelde kurbanla çok işimiz olmuyor bizim. Ondan önceki sene de 4 tane mi 5 tane mi ne kurbana hayvan ayırabilmiştik. Ya genelde doğduktan sonra şöyle 2-3 aylıkken alıyorlar, istiyorlar. İsteyenlere veriyoruz. Bu sene ama inşallah ayırmayı düşünüyorum önümüzdeki sene için. Bir en az 10 kurbanlık her sene ayırabilirsem iyi olur.
Yani öyle düşündüm, bilmiyorum. İleride fikir değiştirmezsem. Bu sene için görüşüm bu. İşte verdiğimiz hayvanlar falan oldu. Erkek vereceğiz demiştik. Ama sınırlı sayıda tabii. Yani şöyle bir 10-11 tane kurbanlık seneye bana kalacak şekilde. İnşallah şey yapacağız. Herhalde bir iki tane daha verir, ondan sonra vermem. Ya şimdiye kadar verdiğim hayvanlardan da öyle bir şey de gelmedi. Yani şikayet denmez gerçi ona da, böyle bir memnuniyetsizlik falan da hiç duymadım. Hatta alanlar genelde çok memnun kalıyor. Belki bizim hayvan 12 ay boyunca dışarıda kalıyor. Onun da etkisi olabilir belki. Eti o konuda belki biraz daha lezzetli geliyor olabilir. Yani çok bilmiyorum. Burada mesela genelde şey yapmıştık. İlk sene de öyle olmuştu. Şimdi herkes büyükbaşa giriyor. İkinci ekstra kurban kesmek istiyorlar mesela. İşte eşine kesiyor, annesine kesiyor ya da çocuğuna kesmek istiyor ya da bir tane hayrına fazladan kesmek istiyor. Genelde o ikinci kestiklerini küçükbaş olarak alıyorlar. Öyle değerlendiriyorlar. İlk sene öyle verdiklerimiz oldu. Mesela onlar bayağı memnun kalmışlardı. Dağıtmadan önce, hayrına vermeden önce birkaç parça da kendilerine ayırmışlar, tatmışlar. Çok hoşlarına gittiklerini söylemişlerdi. Ya genelde alanlar, ilk defa tadanlar o şekilde söylüyor. Ya videonun başında da söyledim ama ben genel etkinin ön yargı, işte kafada kokacak algısıyla tadına bakma, öyle olduğunu düşünüyorum. Diyelim şöyle hayvanlara biraz daha yaklaşalım mı? Çok yaylım videosu gibi de olmasın. Konu dışına çok çıkmayalım. Bu konu başlık üzerinden gitmek istedim. Çok dışına çıkmayalım. Videoyu aslında uzatabiliriz. Şu an bulunduğumuz yer güzel. Hayvanları görmek isteyenler de çoktur. Ama bu videoyu konuyu saptırmadan bitirelim. Arkaya yine güzel görüntüler koymaya çalışırım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.